Evet, Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı Dicle Müftüoğlu ve Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Gökhan Durmuş'un da aralarında bulunduğu yirmi gazeteci Emniyet Müdürlüğü'nün isteğiyle fişlendi. Bu gelişme karşısında mesleğimizi yapmaya devam edeceğiz dedi Dicle Müftüoğlu ve burada bir suç varsa suçun gazetecileri fişlemek olduğunu söyledi.
Hakkındaki davalar ve baskılar nedeniyle Avrupa'ya geçmek istediği sırada gözaltına alınan ve Türkiye-İran sınırına bırakılan gazeteci Aziz Oruç, on bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde Ağrı'nın Doğu Bayezid ilçesinde tutuklandı. Oruç'un örgüt üyeliği iddiasıyla yargılandığı dava dosyasına Emniyet Genel Müdürlüğü'nün istihbarat amaçlı yaptığı gazeteci fişlemeleri de girdi. Aynı dosyada örgüte bilerek ve isteyerek yardım etmek iddiasıyla yargılanan Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı ve Mezopotamya Ajansı editörü Dicle Müftüoğlu ile birlikte yirmi gazeteci fişlendi. Fişleme Gülen cemaatine yönelik toplanan istihbarat bilgilerine dayandırıldı. Gazetecilerin Journalist Post adlı bir dergide yazılarının çıktığı belirtildi. Söz konusu derginin Gülen yapılanmasıyla bağlantılı olduğu öne sürüldü. Fişleme tutanağında gazetecilerin isimleri, T C kimlik numaraları, dergideki pozisyonları ve U Y A P üzerinde kaydının bulunup bulunmadığı gibi bilgilere yer verildi. Derginin aynı sayısında yazıları çıkan Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Gökhan Durmuş ve Dicle Müftüoğlu'na ait fişleme tutanağının Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde görevli polisler tarafından imzalandığı görüldü. Fişleme listesi Emniyet Genel Müdürlüğü'nün talebiyle İçişleri Bakanlığı tarafından oluşturuldu. Gizli ibareyle oluşturulan belge Ağrı, Ankara, Antalya, Diyarbakır, Giresun, İstanbul, İzmir, Maraş, Kocaeli, Sivas ve Trabzon İl Emniyet Müdürlüklerinin terörle mücadele şubelerine gönderildi. Listelerdeki kişilere yönelik çalışma yapılması gerektiği kaydedildi. Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı Dicle Müftüoğlu, gazeteci Aziz Oruç'un sınır hattında sokakta kaldığı için kendisine ulaştığını belirtti. İnsani bir yardımda bulunarak Oruç'u evinde ağırlayan babasının tutuklandığını ve sekiz ay cezaevinde kaldığını hatırlattı. Örgüte yardım iddiasıyla hakkında açılan dava dosyasında suç içeren delil bulunmadığını, emniyetin hakkında algı oluşturmak için mahkemeye gizli ibareli bir fişleme belgesi ilettiğini söyledi. Ceza alması için mahkeme heyetine suçlu ya da terörle iltisaklı gibi gösterilmeye çalışıldığını belirtti. Yazıda Kürt gazetecilerin karşılaştığı zorlukları aktardığını ve mesleğini yaptığı için yargılandığını vurguladı. Asıl suçun gazetecileri fişlemek olduğuna dikkat çekti.